Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Boy uzatma ameliyatları Türkiye'de çok başarılı bir şekilde yapılıyor. Üstelik bu konuda bir rehabilitasyon merkezi dünyada ilk defa Türkiye'de kuruldu.
Hasta boyundan şikayetçi oluyor. İşte 1.60, 1.70, 1.80 boyunda hastalarımız da var ve bu ameliyatlar yapılıyor ve bu ameliyatlar da burada profesyonel şartlar altında yapılıyor. Çünkü bu ameliyatlar sadece bir ameliyat değil, öncelikle bir hayal. Ben hep bunu böyle söylüyorum ve bu ameliyatı yaptıktan sonra günlük bir uzama miktarı oluyor. Ve hastanın burada kesinlikle gözetim altında olması gerekiyor. Çünkü kaslar uzuyor ve her gün bir update, bir reset oluyor ve burada işte daha çok fizik tedavi ağırlıklı hastanın hem hayalini gerçekleştirecek bir şekilde hem de hayatına hızlı bir toparlanma süreci katma amacıyla bir rehabilitasyon yapılıyor.
İş insanı Sedat İlhan, boy uzatma ameliyatı öncesinde hastaların uygunluğunun kontrol edildiğini ve istenilen uzama oranına göre ameliyatların tekrarlanabileceğini belirtiyor.
Sedat Bey, alt bacaktan ayrı uzama, üst bacaktan ayrı uzama mı söz konusu? Biraz daha detay öğrenebilir miyiz sizden?
Üst bacağı 8 ile 10 santim uzatabiliyor hasta. Alt bacağı 6 ile 8 santim. Bir de humerus, yani üst kolları uzatabiliyor. 5 ile 6 santim. Şöyle bir şey var. Tabii ki ameliyat öncesi hastalar çoğunlukla geliyor zaten. Ben üst ve alt bacağımı aynı anda uzatmak istiyorum. Çünkü işte hemen bitireyim, gideyim, iş hayatıma döneyim diyor ama şimdi tabii ameliyattan önce hastaların işte röntgeni, kemik kalitesi, kemik yaşı bunlara bakılması gerekiyor. İşte esnekliğine bakılması gerekiyor ve fizyoterapistlerden bir okey alınırsa aynı anda olabiliyor. Ama şimdi şöyle misal bazen hastalar geliyor 20 yaşında, çok esnek değil, olmaz. Bazen misal o gün bir 45 yaşında bir hasta gelmişti ve esnekliği çok iyiydi. Onu misal üst ve alt bacağı aynı anda yapabildik.
Boy uzatma ameliyatları için yaklaşık 3 ay ayırmak yeterli oluyor, özellikle yurt dışından gelen hastalar için.
Hastanın isteğine göre değişiyor. Atıyorum işte ben 10 santim istiyorum diyorsa bu demek oluyor ki bizim için tek bir ameliyatla bunu gerçekleştirebiliyor hasta. Ve burada 3 aylık bir süreç ayırırsa hani hem uzama hem toparlama süreci diyelim. Tabii ki %100 bir toparlama süreci 3 ay içerisinde olmuyor. Bu biraz sürebiliyor. Ama 3 ay güzel bir süreç diyebilirim.
Boy uzatma operasyonlarından sonra fizik tedavi ve rehabilitasyon süreci çok önemli sevgili izleyiciler. Hastalar çok daha kolay ve hızlıca günlük hayatlarına dönebiliyorlar.
Hasta 2 saatlik operasyondan sonra 4 gün hastanede kalıyor. Tabii ki doktorun demesine göre, yani doktor karar verecek ama 4 gün aşağı yukarı. Ve ondan sonra 90 gün rehabilitasyon merkezinde konaklıyor.
Peki toparlanma süreci ne kadar sürüyor aşağı yukarı?
Vücuttan vücuda değişiyor. İnsan vücudu gerçekten farklı. Hasta tembel olursa, bizi yani merkezi veya doktorunu işte bizi dinlemezse bu toparlama süreci çok gecikiyor ama dinlerse şöyle söyleyeyim size, hem uzayıp hem de normal yürüyen hastalarımız bile var ve 53-54 yaşında hastalarımız da bunların içinde. Çok kısa hastalarımız oluyor, cücelik hastalıkları oluyor. Onlar da işte 3 kere 4 kere yaptığımız vakalarda oluyor. Bunu hasta önce bir iki hafta içerisinde zaten durumuna alışıyor. Burada önemli olan gerçekten 7/24 bir hizmet.
Psikolojikmen bir destek. Bazen işte hastalarımızda bir sorun oluyor ve buna hemen bir müdahale etmesi gerekiyor. Atıyorum birisi kayıyor, birisi düşüyor. Kişisel bir fizyoterapist olması gerekiyor ve o kişi süreci takip etmesi gerekiyor. Çünkü o kişi kasları, sinirleri, işte vücudunuzu tanıyor yani öyle söyleyeyim. Dünyada bu çok yanlış uygulanıyor. Yani hasta geliyor buraya, ameliyatını oluyor. Atıyorum hasta doktora gidiyor, ameliyatını oluyor ve doktor diyor ki ben diyor işimi yaptım. Şimdi sen diyor iş sende diyor, uzatması sende diyor ve sen uzat. Böyle bir durumda eğer toparlama sürecine ağırlık gösterilmezse bu sefer hasta maalesef %100 hayatına dönüş yapamıyor. Ha 8-9-10 santim uzun oluyor fakat %100 değil. Ben de hep diyorum ki yani 10 santim uzayıp da sağlıklı olmadıktan sonra bunun hiçbir anlamı yok.
Haftada 3 seans şeklinde fizik tedaviye başlıyoruz. Fizik tedaviye öncelikle eklem hareket açıklıklarını kazanmaya yönelik, ödemi azaltmaya yönelik çalışıyoruz ve tekrar hasta nasıl yürüyebilir, özgüvenini nasıl kazanabilir bunun hakkında konuşuyoruz. Tabii bunu yapmak için önce başarılı bir ameliyat, ardından da iyi bir ekiple çalışmak gerekiyor ki hani bu çok sıradan bir ameliyat değil, herkesin bildiği bir ameliyat değil. Dalında uzman kişilerle çalışmak çok önemli.
Ahmet Bey Amerika'dan Türkiye'ye boy uzatma ameliyatı için geldi. Kendisi 26 yaşında. Bundan sadece 11 gün önce boy uzatma ameliyatı oldu ve kolaylıkla ayakta durabiliyor.
Amerika'dan geldi kendisi ve boyumdan şikayetçiyim. Bununla ilgili çok psikolojik ben de büyük travmalar atlattım dedi ve 1.70 boyunda aşağı yukarı 1.85'e hedefliyoruz üst ve alt bacakla beraber.
Right now I don't feel any pain, but at night, some night, like it could be like very difficult for me some but about that, I can handle the pain, I can bodybuilder, I always have the pain after the gym.
Şu an bir ağrım yok. Fakat akşamları biraz zor geçebiliyor. Ama vücutçu olduğum için spordan sonra da ağrılarım oluyordu ve bu ağrıları tanıyorum. Hedefimi düşündükçe de ağrılarımı unutuyorum. Şu an hayatımda neler değişecek tam olarak bilmiyorum.
So, and then I just wanna reach my goal.
Ama ilişkilerimde değişiklik olacak muhtemelen ve ailem çok şaşıracak.
When I remember the result, I forget the pain.
Çünkü ailem bilmiyor.
I think everything will be change for me.
Kendime olan özgüvenim artacak ve arabama muhtemelen uymayacağım için arabam değişecek.
Like,
Bu ameliyat sonuçta küçük bir işlem değil.
I don't know, maybe my relationship with girls or anything.
Her insan tereddüt edebilir ama hedefi düşündükten sonra bu boya ulaşacağım düşüncesiyle ameliyat o kadar da korkutucu gelmedi.
My family will be so surprised because no one know yet about the surgery.
İş insanı Sedat İlhan, Türkiye'de sağlık sektörünün oldukça ileri seviyede olduğunu ve sıkça tercih edildiğini belirtirken, gerekli yatırımların yapılmasıyla daha da ilerilere taşınabileceğini söylüyor.
Sağlık zaten Türkiye'de özellikle İstanbul'da çok üst seviyede, yani dünyanın gözde yerleri diyeyim. Değerli doktorlarımıza ve herkese rica ediyorum, burada gerçekten bir iş yapılıyorsa çok profesyonel bir şekilde, profesyonel şartlar altında yapılması gerekiyor. İşte yatırımın devam etmesi gerekiyor ve yatırımlar devam ederse daha güzel yerlere gelecek Türkiye sağlık sektöründe. Bir de hastalar hem ameliyatın olacak ve hem mutlu bir şekilde İstanbul'dan, Türkiye'mizden ayrılacak.
En çok hangi ülkelerden ülkemize bu konuda başvuru oluyor?
Dünyanın her yerinden. Cidden yani bütün ülkeleri Bütün ülkelerden başvuru geliyor.
İş insanı Sedat İlhan, boy uzatma ameliyatı olmak isteyenlerin öncelikle merkez seçerken çok iyi araştırma yapmaları gerektiğini belirtiyor.
Siz de bu ameliyatı geçiren biri olarak sizce kimler boy uzatma ameliyatı olmalı?
Öncelikle kendinden memnun değilse, yani bir aynaya baktığında ben bu değilim aslında diyorsa kesinlikle bu ameliyatı olsunlar. Çünkü gerçekten bu ameliyat hayatınızın her şeyini etkiliyor ve değiştiriyor yani.
Evet sevgili izleyiciler, biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıklı ve mutlu kalın.